Konya'da üç yıl önce evlerinde öldürülen Necla Büyükşen ve eşi Metin Büyükşen çiftinin adresi karıştırılan kiralık katil tarafından vuruldukları ortaya çıktı. Cinayeti azmettirdiği öne sürülen Abdullah Başdemir ve sevgilisi Esra Taş ile cinayete yardım ettikleri belirtilen ve Büyükşen çiftiyle aynı mahallede oturan Zeki Okşen ile kuzeni Mustafa Okşen tutuklandı. Olayla ilgili kiralık katil olduğu öne sürülen iki kişi de aranıyor. Olay üç Eylül iki bin on sekizde saat yirmi iki sıralarında İsmail Mahallesi'ndeki tek katlı evde meydana geldi. Kar maskeli kişi kapısı açık olan Metin Büyükşen'e ait eve girdi. Şüpheli emekli memur Büyükşen ile eşi Necla Büyükşen'e ateş etti. Evde bulunan çiftin kızları Büşra Büyükşen de saldırganın dipçik darbesiyle baygınlık geçirdi. Öldü gibi davranan ve daha sonra yatak odasının penceresinden atlayıp yoldan geçen komşuların aracına binen Büşra Büyükşen, jandarmaya giderek olayı anlattı. Eve gelen jandarma ekipleri Necla Metin Büyükşen çiftinin cansız bedenlerini buldu. Pencereden atlayınca ayağında kırıklar oluşan Büşra Büyükşen de sağlık görevlilerince ambulansla Konya Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. sekiz ay önce yeniden çalışma başlatıldı. Konya Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz Başkanlığı'nda cinayet dosyası sekiz ay önce yeniden ele alındı. Jandarma ekipleri Büyükşen çiftinin daha önce aralarındaki mehir nedeniyle tartıştığı oğlu Uğur Büyükşen, gelini Betül Büyükşen ile Betül Büyükşen'in babası Muammer Büyükdoğurcan, kardeşi Yılmaz Büyükdoğurcan ve Mehmet Ali Dayanır'ı teknik takibe aldı. Soruşturma kapsamında Büyükşen çiftinin komşularından alacağı olan kişilerce adresi karıştırıp yanlışlıkla öldürülebileceği ihtimali de göz önünde bulundurularak bu iddia kapsamında kimlikleri belirlediği Abdullah Başdemir ve sevgilisi Esra Taş'ı da teknik ve fiziki olarak takip etmeye başladı. yirmi beş kişi gözaltına alındı. Yapılan soruşturmanın ardından on üç Temmuz günü düzenlenen operasyonda Büyükşen çiftinin saldırıda sağ kurtulan kızları Büşra Büyükşen ile mehir yüzünden tartışma olan oğlu Uğur Büyükşen, gelini Betül Büyükşen, Betül Büyükşen'in babası Muammer Büyükdoğurcan, kardeşi Yılmaz Büyükdoğurcan ve Mehmet Ali Dayanır, Büyükşen çiftinin komşularıyla husumetli olduğu üzerine durulan Abdullah Başdemir, sevgilisi Esra Taş ve bu çiftin aynı mahallede temasa geçtiği Zeki Okşen ve kuzeni Mustafa Okşen de aralarında bulunduğu yirmi beş kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin H T S kayıtları ile WhatsApp görüşmeleri de incelemeye alındı. Kiralık katil hedef şaşırmış. Yapılan sorgulamada Esra Taş'ın öldürülen Büyükşen çiftinin evlerinde beş yüz metre mesafede bulunan komşularının oğlu Hüseyin K'nın eski sevgilisi olduğu ortaya çıktı. Esra Taş'ın Hüseyin K'nın ailesinin baskısıyla kendisinden ayrıldığını ve bu nedenle o aileye zarar vermek istediğini, bu durumu sevgilisi Abdullah Başdemir'e anlattı. Başdemir'in de para karşılığı iki kişi kiralayıp korkutup zarar vermeleri için Hüseyin K'nın evine gönderildiği öne sürüldü. Başdemir'in kiraladığı iki kişinin kendilerine verilen adresi karıştırıp Hüseyin K'nın ailesi yerine komşuları Büyükşen çiftini öldürdükleri belirtildi. Abdullah Başdemir ve Esra Taş'a da Büyükşen çiftiyle aynı mahallede oturan Zeki Okşen ile kuzeni Mustafa Okşen'in yardım ettiği saptandı.
Yapılan sorgulamanın ardından dün saat yirmi üç sıfır sıfır sıralarında Abdullah Başdemir ve Esra Taş, aralarında kuzenler Zeki ve Mustafa Okşen adliyeye sevk edildi. Dört kişi savcılıktaki ifadelerinin ardından çıkardıkları mahkemece tutuklandı. Aralarında Büşra Büyükşen'in de bulunduğu yirmi bir kişi ise ifadelerin ardından serbest bırakıldı. Jandarma Büyükşen çiftini öldüren kiralık katil oldukları belirtilen iki kişinin yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor. Kardeşlerim bu olayda masumdur. Anne ve babasının katillerinin bulunması için sosyal medya ve televizyon kanallarındaki programlara katılan Büyükşen çiftinin doktor oğlu Osman Büyükşen de gün boyu adliyede olayı yakından takip etti. Büyükşen Twitter hesabından yaptığı paylaşımda anne ve babamın katilleri bugün itibariyle tespit edilmiş olup olaydaki belirsizlik büyük ölçüde giderilmiştir. Kar maskeli katil başka birilerini öldürecekken yanlış adres nedeniyle anne ve babamın ölümüne sebep olmuştur. Kardeşlerim bu olayda masumdur ifadelerini kullandı. Büyükşen çiftinin oğlu jandarmaya sarılarak ağladı. Cinayeti azmettirdiği öne sürülen Abdullah Başdemir ve sevgilisi Esra Taş ile cinayete yardım ettikleri belirtilen ve Büyükşen çiftiyle aynı mahallede oturan Zeki Okşen ile kuzeni Mustafa Okşen'in yargılamalarını sabaha kadar adliye bahçesinde takip eden Osman Büyükşen, tutuklanan şüphelilerle cezaevine götürülürken tepki gösterdi. Gözyaşı döken Osman Büyükşen, anne ve babasının cinayetini aydınlatan özel ekipteki jandarmaya sarılarak cinayeti bu adamlar çözdü, anne ve babamın katilleri bu adamlar yakaladı diyerek ağladı. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.